Merhaba arkadaşlar, CNR TV ekranlarındasınız. Ark Survival Evolved kaldığı yerden devam ediyor. Bu oyunu oynayacağız. En son ev yapacağız demiştik. Levelimizi vermemişiz. Hemen verelim. Nereye verelim? Cana mı verelim? Koşuya mı verelim? Yoksa melee damage? Melee damage. Birazcık stamina'ya verelim. Stamina da iyi olur. Yorulmayız. Ondan sonra 8 tane engram point'im varmış. Çok iyi. Ne? Çatı. Tam çatıyı alıyorum. Sonra ne alayım? Elbiselerden alayım mı biraz? Aa, bunlar açılmış. Çok önemli şeyler açılmış. Görmüyoruz hiç. Hay Allah, çatıyı alacağım ama bunu alsaydım keşke. Neyse. Kapıyı alalım artık madem ev yapıyoruz. Bir dahaki şeyde de bunları alırız. Sapan ve storage box yani sandık. Bunlar olduktan sonra eşya biriktirmeye ve etraftan hayvan yakalamaya başlayabiliriz. Şu kuştan hala tedirgin oluyorum. Bu kuş tehlikeli gibi geldi bana. Evet, evimizi nereye yapalım? Şuraya yapabiliyor muyuz? Çok merak ettim. Sanmıyorum ama hemen bir foundation yapıp bunu anlayabiliriz. Foundation evimizin temeli arkadaşlar. Kaç tane? Nasıl bir ev düşünüyoruz? 1, 2, 3, 4. Hiçbir şey düşünemedim şu an. Beşli olsun. Nedense. Ya da hiçbir şey düşünemedim şu an. Dörtlü iyidir ya. Dörtlü olsun. Evet. 4 tane yapalım. 1, 2, 3, 4. Evimizin temelleri. Evet, her yine buna benzer oyunda olduğu gibi crafting yaparken yavaş ilerliyoruz. Rust'ta da öyleydi. Arkadaşlar isterseniz Rust'ta çekeriz. Rust'ta candır, heyecandır. Bu arada korku oyunları da çekeceğiz. Enteresan bulduğumuz basit güzel oyunları da çekeceğiz. Buralara oluyor mu? Buralara oluyor mu? Mu mu mu? Oluyor mu? Olmuyor. Neden olmuyor? Demek ki bunlar kırılıyor. Yok, kırılmıyor. Kırılmıyorsa neden olmuyor arkadaşım?
Suyun altına da bakalım. Güzel. Balık yok mu balık? Balık olsaydı. Ev yapacak arsa lazım. Nerede bu belediye? Bu arada yukarıda çıkan sarı yazılar üzerimizdeki yiyeceklerin bozulduğu anlamına geliyor. Buraya yapmayalım mı acaba? O taraf tehlikeli, kuş var, geçemeyiz oradan. Böyle gidelim bir de. Ne varmış? Sonra evimizi yapacağımız yeri seçeriz. Karşıma bir şey çıkmasın. Şu... Ha, deminki bizim eleman. Bu arkadaşı ilk bölümden hatırlayacaksınız. <laughs> Hava mı kararıyor? Eyvah. Buralar iyi ya. İyi iyi, ben buraya evimi yap... Ama ileriden de gelemem. Sahile yapmayalım bu evi ya. Haritamız var. Ben onu size göstermeyi unuttum. Hemen göstereyim. P'ye bastığımız zaman şunu kapatalım. Burada mi yazan yerde biz bulunuyoruz. Normalde server diyorum. Server'ın ayarlarına göre, host kimse onun yaptığı ayarlara göre haritada sizin görünme ve görünme işiniz de ayarlanabiliyor. Bazı serverlarda görünmüyorsunuz. Ondan sonra şu haritanın açık olan kısımları bizim daha önce uğradığımız yerlermiş. Nasıl oluyorsa. Ben birkaç sefer yeni karakter oluşturup girip çıktığım için herhalde onlar daha önce o şekilde gördüğümüz yerler muhtemelen. Çünkü herhangi bir yerde dallanıp budaklanamadık. Dodolar yaşasın. Ben de sizi arıyordum. Ha ha ha. Dodo benim için XP ve et demek. Gel buraya. Kaçıyor mu onlar? Neyse kaçsınlar. Hide almak istiyorsan bununla, et almak istiyorsan kazmayla vuracaksın. O ne? Ha, onlar tamam, onlar saldırmaz kolay kolay. Hava kararıyor ama. Sallaya sallaya geliyor her tarafı. Değil. Merhaba Pampa.
Burada bir tane daha Dodo vardı. Nerede o? Dodo'yu kaçırdık. Işığımızı yakalım. Dodo. Neredesin? Dodo. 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 Nereye gitti bu Dodo ya? Aha orada. Bayağı da gitmiş. Gel bakalım. Acıktım kanka, kusura bak. Aha kırıldı dediğim gibi. Dodo da kırdık. Atmayı da göstereyim. Sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. Bıraktığınızda atıyor. Evet, biraz karardı etraf ama kusura bakmayın. Hemen kamp ateşi yapabiliriz aslında. Şunu kamp ateşinin dezavantajı, çok uzaktan dahi görülürsünüz. Bir arkadaş gelip sizi ziyaret edebilir. Aynı Rust'ta olduğu gibi ama Rust'tan çok büyük bir farkı var bu oyunun. Rust'ta biliyorsunuz ne oluyor? Acıkmışım. Çok acıkmışım hem de. Hemen yemek. Şunlardan atıştır biraz. Şundan da atıştır. Biraz da şundan atıştır. Biraz da şundan atıştır. Ben de hemen bir kamp ateşi yapıp et pişireyim. Evet, et pişirmem lazım. Kamp ateşi, kamp ateşi. Ne? Flint ve stone lazım. Hemen, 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 hemen. Bire basıyorum. Bunu elime alıyorum. Karanlık çok kötü. Evet. Üşüdüm diyor. Üşürüm tabi. Flint geldi. Stone geldi. Her taraf çok karanlık. Çok karanlık. Çabuk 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 çabuk. Flint. Neyse yeter ya. Herhalde yeter. Üstümüz çok ağırmış. Açtım bir daha. Kamp ateşimizi nereye yakalım? Hemen buraya yakalım ya. Yapacak bir şey yok. Önce tabi ateşi yapmamız lazım. Craft table. Ne? <gasps> Stone mu yetmedi? Yerden toplarız ya, ne yapalım ya? O ne? O ne lan? Çok pis karanlık oldu be. Yemin ediyorum korktum ya. Bir daha stone, bir daha stone. Al, o da kırıldı. Harika. Müthiş. Müthiş. Dehşet karanlık oldu. Ürperdim.
Bunu da tamir edemiyoruz değil mi? Evet. Bir tane stone'umuz olmadığı için tamir edemiyoruz. Ama umurumda değil şu an. Tedirgin oldum resmen. Her yerde yaratıklar olabilir. Ateş koyalım ki uzak dursunlar. Buraya değil. Şuraya. 9. Çabuk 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 çabuk. Nereye koydum bilmiyorum şu an. Access inventory diyoruz. Etimizi koyuyoruz. Yanı başına odununu koyuyoruz. Ateşle diyoruz. Dehşet karanlık oldu. Ay battı. Burası doğu mu acaba ya? Yakında pusula yapar görür. Ha, bunları size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu gelen ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Levelimizi bir verelim sonra konuşalım. Can can can. Can iyidir. Can candır. Şunları da alalım hemen. 10 taneymiş. Eyvah, birini alabiliyoruz. Hangisini? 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 Storage box. Tamam. Öbürünü sonra alırız. 4 tane kaldı. Evet, hava ağrıyor. Şunları anlatacaktım. Rust'ta biliyorsunuz arada bir uçak gelir, erzak atar. Herkes oraya doluşur, birbirini öldürür. Alan alabildiğini alır. Bunda da benzer bir şey var. Renk renk şu şeylerden var. Bunları oluşturan da büyük bir bina. Onu şu anda etrafta göremiyorum. Görürsem size göstereceğim hemen. O bina etrafta bunlardan rastgele olarak oluşturuyor. Bunlara erzak paketi gibi içinde eşyalar bulunan şeyler iniyor. Fakat renklerine göre levelleri var. Yani hangi level'da hangi renk olduğunu bilmiyorum şu an. Gidip denersiniz. Ben öyle yapıyorum şu an. Bakıyorum alabiliyor muyum diye. Şuradan bir taş. Taş yok mu taş? Taş. Ha. Tamam. Güneş doğuyor. O ne? Korktum, yemin ediyorum korktum, gel buraya. Dodo gördüm ileride. Bana gelmiyorsun değil mi lan? Ha? Yere atayım da geri alayım. Attım, yere aldım. Şu Dodo'yu böldürüp geleyim ya. Dodo. Orman tehlikelidir.
Of, amma atladım ben. Şuna da bir numaram var ama yapabilirsem. Gitme. Ah. Aha. Harcayayım mı? Neyse. O kadar iyi değilim daha mızrak işinde. Oo. Kuş. Aman ha. Kaplumbağa öldürürüz birazdan. Kaplumbağa öldürürsek. O neydi ya? Ya arkadaş bu oyuna bunu niye koydunuz ya? Adam resmen kaka yapıyor. Ben de aldım bunu bir güzel. İnsan kakası. Allah'tan kimin olduğunu yazmamışlar. <laughs> Basınca at, elini alıp da basarsan uzağa fırlatıyor. Güzelmiş o. Dur bakayım bir daha deneyelim. 4'te değil mi o? 4'te. Şöyle. Oo. Bak ateşimden uzak dur. Şşş, ateşimden uzak dur. Git. Aferin. Tamam, ateşime dokunma. Tamam, şunları alalım. Yanmaya devam etse iyi olur. Pişsin. Pişmiş et daha geç bozulur herhalde. Bu kuş buraya da mı geldi ya? Allah'ım ya Rabbim. Bir ev yapamadık. Hemen yapalım ya, yeter artık. Buraya yapacağım evi. Suya doğru giriyor mu? Aa, giriyor. Buraları doluyor. Vay. Şöyle yapsak suyun üzerinde nasıl olur? Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu. Bunu da şuraya yapalım, dur. Çok mu yüksek oldu bu ya? Yo, iyi. Tamam, suyun üstünde bir evimiz olacak. Güzel görünüyor. 0. Şöyle. Bir tane daha 0. Şöyle. Evet. Şimdi o ne ya? Sakın buraya gelme, sakın. Kaşınayım mı? Kaşınayım mı?
Bana mı geliyorsun lan? Bana mı geliyorsun? Yuh. Kendinden büyük çıkardı. Gelin bak, tedirgin oluyorum. Hemen bana bir duvar lazım. Duvar. Duvar içinde odun lazım. Git buradan. Kış. Bir gün sana bineceğim oğlum. Abi çok tedirgin ediyor beni ya. Sanki dalacakmış gibi. Şuna bir garezim var ya. Seni bir yakalarsam var ya. <laughs> Mızrağımı alabilir miyim? Mızrağımı alayım. Teşekkürler. Şimdi de derini alayım. <laughs> Ete bak. Bu ses nereden geliyor ya? Kaplumbağadan mı? Duvar için odun lazımdı. Hemen odun. Odun, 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 odun. Şu kocaman ağacı yıkacağız şimdi, yazık. Belki asırlık. Hop hop. Minecraft moduna girdi ağaç devrilirken. Tohumlar fidana.
Bir alacak ağaçlar evime dönmeli yurdumda. Ağaçlardan ev yapacağım. Bozulmuş. Bayağı ağırlaştım. Hemen duvarları yapalım. 6 tane duvar. Kaç tane oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olacak. Bir de kapım olacak. Neyse 6'sını yapalım. 7.'ye ne yetmeyecek? Fiber yetmeyecek muhtemelen. Bir yandan toplasaydık ama çok yavaşız zaten. Şu duvarları bir koyalım. Bak arkadaşım. İlk duvarlarımızı yerleştirelim. Ondan sonra kuyruğun yanacak. Ondan sonra hemen bu bölümü burada bitirelim. Duvarlar duvarlar. Gel bakayım. Lan! Bir de pisle oraya. Bir de pisle. Hayret bir şey ya. Gelme. Ev yapıyoruz buraya. Haneye tecavüz bu resmen. Gel. Şöyle. Bakın yeşil bir şey çıkıyor. Bunu böyle gezdirebiliyorsunuz hiçbir şeye basmadan. Sağ tuşla bunu geri gönderebilirsiniz. Hangi hızlı tuşa koyduysanız oraya basarak tekrar alabilirsiniz. Bu yönü yok. Rust'taki gibi. O yönünü kendi ayarlıyor zaten. Evet. Evimizin temeli oldu gibi. Şu kamp ateşini de içeri alırız. Aha. Ne? Acıktık mı? Lan bir sürü etimiz var. Bir tanesi 20 dolduruyordu galiba. Evet. Al. 5 tane yedim. Şuradan. Şuradan. Biraz da şunları koyalım. Şunu alalım. Shift'e basarak bölüyorsunuz eşyayı.
Şunu da böleyim. 10 tane de odun koyuyorum. Herhalde yeter. 75 tane odunum varmış. Fiberim kalmadı herhalde. Onun için yapamadım. Evet. Ama şu storage box'ı yapsaydık da fiber. 10 tane fibere yapılabiliyor. Hemen onu da yapalım. Öyle bitirelim. Zıplı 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 zıplı. Bakalım nasıl görünüyoruz. Evet, gayet insansı görünüyoruz. Fiber oldu mu? Oldu herhalde. Tamam. Kaplumbağaya binebilir miyiz acaba? Binelim. Kaplumbağa. Evet, götür beni. Dinozora erken bindim. Gördüğünüz gibi. Hatta yatayım burada ben. Nereye? Ah. Evet, buradan bir storage box. Ya iki tane yapabiliyor musunuz? Yapalım. İki tane iyidir. Mantıklı bir rakam. Level atladık yine. Bakalım. 4 tane var. Nasıl 4 tane var ya? Level atladın diyorsun 4. Ha, şeyi vermediğimiz için mi? Anladım. Can. 12 oldu, tamam. Sapanımızı aldık. Başka ne alabiliriz? Kıyafetlerden alalım biraz daha. Kıyafetler şart çünkü. Şapka, kafa bandajı alalım. 3 de ayakkabı alalım. Tamam, bitirdik. Craft'ımız tamam mı? Tamam. Bunları da yerleştirdik mi? Bir dahaki bölümde hayvan temizlemeye çalışacağız. Yani evcilleştirmeye çalışacağız. Bunları nereye koyalım? Bu ev nereye doğru büyür? Bilemiyorum hiç. Sonra kırarız. Şu bir.
Oo. Müthiş. Açalım sandıkları. Çok az eşya konuyor maalesef. Hepsini koy. Koyabildi mi? Yani daha çok ağırlık önemli tabi. Tamam. Çatımızı da yapamadık. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir akşam daha sizlere veda ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.